Merhaba arkadaşlar, Mega'nın maceraları ile Left dört Dead iki çekiyoruz. Evet, oyunun konusu zombilerle ilgili. Zaten yarınız biliyorsunuzdur. Steam'den, Steam'den indirdim, bedavaydı. Hmm, ölü merkeze gidelim hadi. Ay, ölü merkeziymiş. Sesim biraz kısık gelebilir çünkü şey mikrofon ha, bilgisayardan. <clears throat> Evet, şey Türk odasına girmişiz. Bazen şey yabancılar oluyor. Bu arada C'ye basarak karşıdakiyle konuşabiliyorsunuz. Videoda birkaç kişiyle konuşabilirim yani. <clears throat> Ne kasmaktır be. Oha. <clears throat> Kemal Durusoy, Onur Sarıkan, Sarıkan mı? Onur Sarıkan, Glee Gaming. Glee Gaming video çekebilir bak. Rachel. Bak inşallah Rachel gelmez diyordum. Rachel geldi abi. Kız bu. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Sesim oraya geliyor mu? Geliyor da bunlar konuşuyor geliyor. <clears throat> Hayır. Ölsene yavrum. Şunu al, şunu al. On. Boomer patladı be. Yapılacak zombi sandım. <clears throat> Tamam. Aa, sağ, sağ ol lan. Kemal misin? Nesin? Glee Gaming. Teşekkürler. Thanks. Ne diyeyim yani. Bende vardı da. Sağ yine de. Onun sesini gelmesin. Çok aç. Geçen bir tane video çekmiştim. Oyunun sesinden sesim anlaşılmıyor. Birkaç kişi izlemiş, sildim onu zaten. Koş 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 koş. Tek gitmek de istemiyor. Elimdeki silah sıkar. Dur yok. Aa, niye bana? Niye bunlar hep bana geliyor? Öf, şarjör diye mi ne okunuyor? Abi ölsene sen.
De elim pazardan, Allah korusun nazardan. Lan on tane mermi yok. Tank mı yoksa şarjör mı, şarjör mı? Bir karar verin artık. Bir, ben bir karar vereyim. Asit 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 oha. Ben şunu bir yapayım. Oğlum niye kız oldum ki ben? Bir de zenci ha. Zenciye şey, ırkçılık yapmıyorum bak. Yanlış anlamayın. Hani kız diye ben biraz sorun yaşatıyorum. Yoksa ırkçı değil. Vallahi. Gel lan buraya. Bir çıkışta dört mermi mi nasıl? Şöyle bir şey var ama. Oradan atladı ve bacağı kırılmadı. Hadi be. Korkuttun. Lan sen nereye gidiyorsun? Benim bir baltam olaydı bak çok iyi olacak. Gel lan. Gel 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 gel. Gel. Aa, bir atışta iki tane. Bu silah adamı dağıtıyor. Ya bir atışta gövdesine sıkıyorum, kolu da gidiyor. Gelin beyler çok orada sığınak var. Aa, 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 abi ya. Ondan kork. Tamam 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 tamam. Lan Glee Gaming geldim. Ca Ay malca bir şey demedim biliyorum. Dur bak bir alayım şunu alayım şunu alayım tamam. Beyler sesim geliyor mu? Ha? Geldim geldim. Vurma döverim. Anayım. Şunları öldüreceğim. Anayım. Allah Allah. Gel. Aa. Beyler beyler beyler. <clears throat> Gidin lan Allah Allah.
Karen, you get up.
Biz de onu deniyoruz zaten. Hayvan gibi gelecekler az sonra. Buraya ben on on beş kere şey bitirdim. Hayır ya, niye bana? Git gel. Abi içeri soktu bir de. <clears throat> Aa, burada adamlar sıkınca olmuyor. Şurada savaşma var mı? Öldür beyler, ben aldım.
Cover me. Nice shot.
Beyler C'ye basarak konuşabilirsiniz.
Get up, get up.
Abi yine mi asit ya? Her, her, her oyunda oluyor bu.
Weapons over here.
Bunu kullandım.
Back down the stairs.
Oo. Lan kim kapattı? Ben yapmadım. Dedim ben bak. As. Git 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 git. Hani git git. Sen nasıl yapar? Evet. Geldim. Gidiyor. Hayır hayır hayır, Hunter olmaz. Hunter mı? Değil. Hunter. <clears throat> Ka ka ka. Neyse beyler, videoyu burada kesiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.